Herkese merhaba. Bugün vişne pelteli irmik tatlısı yapacağım. Öncelikle vişne peltesi için malzemeler: üç su bardağı vişne suyu, üç yemek kaşığı şeker ve üç yemek kaşığı nişasta. İrmikli muhallebisi için bir litre süt, sekiz yemek kaşığı irmik, bir su bardağı şeker, bir yemek kaşığı tereyağı, yarım kutu krema ve vanilin. Tabanı için iki paket kakaolu bisküvi ve ıslatmak için süt. Muhallebisi için tereyağı ve vanilin hariç tüm malzemeleri tencereye alıyorum. Şekerini de ekleyip ocağa alıyorum. İrmik, süt ve şekeri tencereye aldım. Kaynadıktan sonra krema, vanilin ve tereyağını ekleyeceğim. Kaynayan muhallebiye soğuduktan sonra kremayı ilave ediyorum. Tereyağı ve vanilyayı da ekliyorum. Vişne peltesi için nişasta ve şekeri tencereye alıyorum. Üzerine üç su bardağı vişne suyu ekliyorum. üç su bardağı vişne suyunu ekledim. Şimdi ocağa alıyorum. Tabanı için bisküvileri sütle ıslatıp diziyorum. Soğuyan muhallebiyi bisküvi tabanının üzerine yayıyorum. Soğuyan muhallebinin üzerine vişne peltesini döküyorum. Dinlenmesi için dolaba kaldırıyorum.